Erdoğan'dan yine beklenildiği gibi bir geri vites geldi. Faiz haram moruk. Biz sizi faize ezdirmeyeceğiz. Din bize ne emrediyorsa onu yapacağız ki din ile devlet ne alaka bilmiyorum ama bu tür mantıksız açıklamalar yapıp bir de üstüne faiz sebeptir, enflasyon neticedir diyen Erdoğan bir anda hop diye geri vites yaptı ve Merkez Bankası'nın faizi 8,5'tan 15'e yükseldi. Ama işin komik kısmı sadece bu değil. Merkez Bankası'nın faizi yükselmiş olmasına rağmen doları bir günde 2 birim arttırabilen tek cumhurbaşkanı olarak tarihe geçti. Daha başarısız bir cumhurbaşkanı kayıtlarda bulunmuyor. O yüzden bu ünvanı kazandığı için kendisini tebrik ediyorum. Peki bunu nasıl başardı? Çok basit. Öncelikle bir cumhurbaşkanının sürekli olarak faize müdahale etmesi ülkeye güvensizliği getirir. Ve bu yüzden de yatırımcılar Türkiye'ye yatırım yapmaz. Çünkü siz yatırım yaptığınız zaman Cumhurbaşkanı tek bir telefonuyla Merkez Bankası'nın faizini değiştirebilir ve sizin yatırımınız boşa gider. Bu da elbette yatırımcıların istemeyeceği bir şeydir. Yani shitcoin değil bu sonuçta. Gerçi grafiğine şöyle bir baktığımız zaman Türk liramız maalesef ki şu anda shitcoin gibi duruyor. Ama bunun üzerine çok da fazla söyleyecek bir şey yok artık. İkinci sebep elbette doları baskılamaya çalışmaları. Seçim gününe kadar aman dolar artmasın, aman şöyle olmasın diye diye Merkez Bankası tonlarca altını sırf doları 18 seviyesinde tutmak için sattı. Ekonomistler deli gibi uyarıyordu. Bakın bunu yapmayın. Eğer ki siz bunu serbest bırakırsanız dolar bir anda 25'lere 30'a fırlar diyorlardı. Ama bu ekonomistleri dinleyenler oldu mu? Hayır. Ve dolar baskılanmayı bırakıldığı anda gerçek değerine, yani neredeyse 26 seviyesine çoktan ulaşmış oldu. Üçüncü sebep elbette dış ticaret açığı. Bunu da ekranda gördüğünüz grafikten çok daha iyi anlayabilirsiniz. Yeşili gösteren grafik ihracat, yani biz dışarıya satıyoruz. Turuncuyu gösteren grafik ise ithalat, yani biz dışarıdan mal alıyoruz. Daha öncelerine baktığımız zaman evet ithalatımız daha fazlaydı çünkü dışarıdan biliyorsunuz ki biz çok fazla mal alıyoruz. Ama en azından birbirlerine çok yakınlardı. Şimdi ise Erdoğan'ın dahiyane ekonomi modeline geçtiğimiz için görmüş olduğunuz gibi artık arada dağlar kadar fark var. Ve bu da elbette enflasyonun başlıca sebeplerinden biridir. Faiz konusuna gelecek olursak da şunu söylemek istiyorum. Hatırlarsınız ki dolar 8,5 iken Erdoğan bir açıklama yapmıştı ve faizi düşüreceğini söylemişti. Bunu söyledikten tam 1,5 hafta sonra dolar 18'e fırlamıştı. Benim sormak istediğim soru şu. Madem eninde sonunda faizi yükseltecektik, madem bu sistemin işe yaramayacağını biliyordunuz, ulan biz deney faresi miyiz? Neden işe yaramayacağını bildiğiniz bir sistemi Türkiye'de uyguladınız? Bizi bu durumlara bile isteye neden soktunuz? Bakın Türk lirası şu anda bu kadar değersizse bu tamamen Erdoğan'ın suçu. Tamamen %100 yani. Erdoğan faizle bu şekilde oynamasaydı dolar 2023 senesinde muhtemelen maksimum 11 falan olacaktı.
O da maksimum yani muhtemelen 10 falan olurdu yani. Çünkü geçmişe baktığımız zaman dolar hiçbir zaman bu denli fırlamamıştı. Her sene bir birim iki birim artıyordu. Bu da elbette dış ticaret açığımızdan kaynaklıydı. Düzeltilebilir bir şey miydi? Evet, düzeltilirdi. Ama ülkenin şu an geldiği noktaya baktığımız zaman bu saatten sonra ülke düzelir mi? Düzelirse biz görür müyüz? İnanın bana hiçbir fikrim yok ama emin olduğum tek bir şey var ki gençliğimiz bu uğurda harcandı ve maalesef ki geri gelmeyecek. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.